Evet sevgili seyirciler, yeniden kar yağışı başladı. Gayet güzel yağıyor, sakin bir şekilde. Dün ve sabah yağan karlar biraz eridi. Hava açtı, güneş çıktı, kar topladı. Şimdi tekrar kar yağışı başladı. Arada bir çil horozun sesini duyuyorsunuz. Saldırgan bir horoz. Yanına yaklaşılmıyor. Yaklaşınca zıplayıp saldırıyor. İsterseniz onu da bir göstereyim size. İşte saldırgan burada. Şu an mideyi doldurmakla meşgul. Çiloroz. Çiloroz. Ne haber Çiloroz? Kedimiz de var. İşte burada da kedi. Kaçtı. Pis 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 pis. Pardon, o yabancı kediymiş. Yanlış kedi olduğu için kaçıyor. Esas kedimiz burada bizim. Pisi pisi. Ne haber? Ne haber pisi pisi? Gel. Gel pisi pisi, kaçma. Böyle başını okşayınca çok sevinir. Evimizin maskotu bu. Biraz şişkodur. Fare yakalamayı henüz keşfedemedi.